Compton saçılması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Momentum korunur. Evet, Compton saçılmasında enerji de korunur, momentum da korunur. Momentum vektör olduğu için vektörel korunmuş olur. O halde bir doğru. iki. Gelen foton, saçılan foton ve elektron aynı düzlemdedir. Evet, momentum korunması için zaten bunların aynı düzlemde olması gerekiyor. Yani bu gelen yüksek enerjili bir foton duran bir elektrona çarptığında hop foton arkadaşlar bir tarafa saçılırken enerjisinin belli bir kısmını kaybettikten sonra elektron da diğer tarafa saçılmış olur. Ve bu düzlemin, yani tek bir düzlemin dışına çıksa momentumu koruyamazsınız. Diyelim sağa doğru bir momentum varsa bu yukarı aşağı olunca bunların düşeydeki bileşenleri birbirlerini götürecek. Sadece yatayda bir bileşen çıkacak. Şimdi üç boyutlu düşünürseniz farklı bir doğrultuya geçtiğinde, farklı bir düzleme geçtiğinde arkadaşlar ne olacak? Momentum artık koruyamayız. Çünkü gelen momentum sağa doğru bir momentumu sahipse diğerlerinde sağa doğru çıkması gerekiyor toplamda. O halde arkadaşlar aynı düzlemde bilgisi de doğrudur. üç. Çarpışma esnasında foton enerjisi kaybettiği enerji elektronun kazandığı kinetik enerji eşittir. Evet, foton enerjisi E foton dediğimizde saçılan fotonun enerjisi ile E F üssü ile elektrona aktardığı enerjinin toplamına eşit. O zaman demek ki fotonun kaybettiği enerjiyi elektronun kazandığı kinetik enerji olarak düşünebiliriz. E F eksi E F üssü fotonun kaybettiği enerjidir. Elektron enerjisine eşit mi arkadaşlar? Evet. O halde bu yargımız da doğru. Cevap hepsi doğru. E seçeneği doğru olmalı. Compton saçılmasında saçılan fotona ait niceliklerinden hangilerinin büyüklükleri gelen foton ikisinden büyüktür? Momentumu. Arkadaşlar momentum korunurken şu şekilde bakın. Gelen foton bu. Duran serbest haldeki bir elektrona çarptığında saçılan fotonumuz bu. Enerjisinin belli bir kısmını kaybediyor. Saçılan elektronumuz da şu. Elektronumuz da bu olsun arkadaşlar. Buna F, buna da F üssü diyelim. Foton üssü. Şimdi burada bakın enerjimiz korunuyor. Enerji korununca başlangıçtaki enerji E dediğimizde o burada enerjimiz E üssü E'den küçük. Momentum da korunuyor. Başlangıçtaki momentuma P dediğimizde P üssü P'den küçük oluyor. Yani momentumu fotonun azalmış oluyor. Zaten enerji ile momentum doğru orantılı olduğu için momentumun azaldığını enerjiden yararlanıp söylüyoruz. O zaman bir, momentumu e, saçılana ait diyor. Gelen foton X'ten büyüktür. Momentumu küçülecek arkadaşlar. Bu yanlış. Dalga boyu. Şimdi enerjisi ne yapıyor? Küçülüyor. O zaman enerji H C bölü lambdadan dalga boyu enerjiyle ters orantılı. O zaman arkadaşlar enerjisi azaldığı için, yani foton enerjisinin belli bir kısmını elektron aktardığı için enerjisi azalacak. Enerjisi azalırsa dalga boyunun artması gerekiyor. O zaman saçılan fotonun dalga boyunun gelen ikisinden büyük olduğunu söyleriz. Zaten hangisi büyümüştür diye soruyor. Doğru. Hızı. Compton saçılmasında burada elektromanyetik dalgamız arkadaşlar, yani fotonumuz Işık hızıyla hareket ediyor boşlukta. Yani demek ki bunların hızları ışık hızına eşit. Çarptığında da, çarpmadan önce de de ışık hızı, çarptıktan sonra da ışık hızıyla hareket ediyor. Demek ki burada hızı aynı ortamda aynı olduğu için hızı değişmeyecek. Yani demek ki hızı aynıdır, ışık hızıdır. E burada artar sorulduğu için bu değişmez. Cevabımız yalnız iki, yani A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri fotoelektrik olay ile Compton saçılması ortak özelliğidir? bir. Işığın tanecik modelini destekler. Evet, fotoelektrik olayda Compton saçılması da ışığın sadece tanecik modeliyle açıklandığı olaylardır. bir. Doğru. iki. Elektronla etkileşiminin sonucunda foton tamamen soğrulur. Arkadaşlar fotoelektrik olayında foton tamamen soğrulurken Compton saçılmasında foton enerjisinin belli bir kısmını e, elektrona verince geriye kalan kısmıyla yoluna devam eder. Yani tamamen soğurulmaz. Tamamen soğurulmaz. O zaman bir tanesinde tamamen soğuruldu, diğerinde tamamen soğurulmadı. O, onun için ikisi için ortak özellik değil. Bir foton birden fazla elektrona çarpabilir. Şimdi normalde fotoelektrik olayında ya hep ya hiç prensibine göre arkadaşlar oradaki fotona çarptığında enerjisinin tamamını ona bağlanma enerjisinden eşit ve büyük bir enerjide gelmişse e, ne yapıyor? Enerjisinin tamamını elektrona veriyor. Kendisi yok oluyor. Kendisi fotoelektrik olayında yok oluyor arkadaşlar. Ama Compton saçılması olayında diyelim duran bir elektrona çarptı. Enerjisinin belli bir kısmıyla yoluna devam etti. Sonra başka bir elektrona çarptı, duran bir elektron. Yine belli bir kısmıyla yine yoluna devam etti. Yani o zaman ikisi için ortak bir özellik mi arkadaşlar? Bir foton birden fazla elektrona çarpabilir mi? Hayır. E, fotoelektrik olayında çarpamaz ama Compton saçılması olayında çarpabilir. Onun için arkadaşlar ikisi için ortak bir özellik olmadığından yalnız bir doğru cevap A seçeneğidir. Yüksek enerjiye sahip X ışını fotonu karbon atomunun serbest elektronlarından birine çarptıktan sonra foton ve elektron farklı doğrultularda saçılıyorlar. Buna göre gelen fotona ait niceliklerin hangileri saçılan foton X'inden fazladır diye sorulmuş. Arkadaşlar normal bir Compton saçılması olayıyla alakalı bir bilgi veriyor. Burada hız. Hızımız ne yapar arkadaşlar? Korunur. Neden? Gelen fotonda, saçılan fotonda bir elektromanyetik dalga olduğu için ışık hızıyla yayılır. Ortam değişmedikçe hızları değişmez. Onun için hızları eşittir. Bize gelen fotonun ikisinin büyük olan hangisidir diye soruyor. O halde arkadaşlar bir olmadı. iki. Momentumu. Gelen fotonun momentumu saçılan fotonun momentumundan arkadaşlar P üstünden büyük. Ee, enerji ile momentum doğru orantılı olduğu için enerjisinin belli bir kısmını elektrona aktardığı için foton, saçılan fotonun enerjisi gelen ikisinden az oluyor ve momentumu da az oluyor. Onun için arkadaşlar momentumu saçılanın azaldı. O zaman gelen ikisi saçılandan büyük olduğu için bu ifademiz doğru. Enerjisi biraz önce ifade etmiştik. Gelen foton enerjisinin belli bir kısmını elektrona aktarınca saçılan fotonun enerjisi gelen fotonun enerjisinden küçük oldu. Yani gelen ikisi daha büyük.
Dalga boyuna baktığımızda dalga boyu enerjiyle ters orantılı. Çünkü foton enerjisini bulurken frekansla doğru orantılı, dalga boyuyla da ters orantılı olduğunu biliyoruz. Enerjisi demek ki azalıyorsa, saçılan fotonun daha küçük oluyorsa dalga boyunda daha büyük olması gerekiyor. Gelen fotonun dalga boyuna lambda dersek, saçılan fotonun lambda boyuna lambda üstü dersek lambda üstü lambdadan büyüktür. O halde burada gelen x'i büyük, burada saçılan x'i büyük olduğu için bu olmaz. Cevap iki ve üç. Gelen fotonun enerjisi ve momentumu saçılan foton x'ten daha fazladır. Cevap B seçeneğidir. Yüksek enerjili X ışını fotonunun karbon atomunun serbest elektronlarından birine şekil birdeki gibi çarpmasının sonucunda elektron ve foton şekil ikideki gibi saçılıyor. Compton saçılması olayı. Buna göre saçılma sonucunda gerçekleşen değişimler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir. Fotonun dalga boyu çarpışma sonucunda artar. Arkadaşlar enerjisi ve frekansı azalır. Enerji ve frekansla dalga boyu ters orantılı olduğu için dalga boyu artar, bir doğrudur. Fotonun hızı çarpışma sonucunda değişmez. Evet, foton bir elektromanyetik dalga olduğu için elektromanyetik dalgalar ışık hızıyla hareket ederler. Ortam değişmedikçe hızları değişmez, doğrudur. C. Fotonun momentumu çarpışma sonucunda artar. Fotonun enerjisi azaldığı için momentumu da azalır. Çünkü enerji ile momentum arasında arkadaşlar bir ilişki var. Yani şöyle bir ilişki var. Fotonun enerjisi eşittir fotonun momentumu çarpı ışık hızı şeklinde oluyor. O zaman arkadaşlar enerjisi artınca momentumu da artıyor. Enerjisi azalınca momentum da azalıyor. Demek ki fotonun momentumu çarpışma sonucunda enerjisi azaldığı için azalacak. Bu ifade yanlış olmuş. Cevap C seçeneği. Diğerlerini de okuyalım. Foton enerjisi çarpışma sonucunda azalır. Evet, foton enerjisi enerjisinin belli bir kısmını elektrona aktardığı için azalacak. Doğru. Çarpışmada momentum ve enerji korunumları ilkeleri geçerlidir. Evet, burada olayda yani gelen fotonla elektronların toplamda e, momentumları ve enerjileri arkadaşlar korunuyor. Bu olayda doğrudur. Cevabımız C seçeneği olmalı. Yukarıdaki olaylardan hangilerini gerçekleştiren foton tamamen soğurulur? Fotonun soğurulmasından bahsetmiş. Atomun uyarılmasında. Şimdi fotonla atomu uyardığımızda arkadaşlar ya hep ya hiç prensibine göre davranır. Eğer o elektronu koparabilecek bir enerjiye sahipse, yani bağlanma enerjisine eşit ve büyük değerdeki bir enerjiyle gelmişse enerjisinin tamamını ona verir, kendisi yok olur ve burada foton tamamen soğurulur. Fotoelektrik olayı da aynen böyle. Gelen foton alkali metale çarptığında oradaki elektron söküyorsa ya hep ya hiç prensibine göre tamamı yok oluyor. Fotonun enerjisiyle birlikte her şeyini veriyor elektrona. Kendisi yok oluyor ve elektronla bunu alarak bağlanma enerjisinde ve kinetik enerjisinde kullanıyor. Yani bu olayda tamamen foton soğurulur. Compton saçılmasında fotonun enerjisinin belli bir kısmı soğurulur. Tamamen soğurulmaz. Sadece enerjisinin belli bir kısmını kaybeder ama foton hala e, o düşük bir enerjiyle çarpışmadan sonraki düşük bir enerjiyle yoluna devam eder. Foton tamamen soğurulmaz. Onun için cevap bir ve iki, yani B seçeneği doğrudur deriz.
Compton saçılmasında bir foton serbest haldeki bir elektrona şekil birdeki gibi çarpınca elektron ve foton şekil ikideki gibi farklı doğrultularda saçılmaktadır. Compton saçılması ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? bir. Gelen ve saçılan fotonların momentumları eşittir. Arkadaşlar burada gelen fotonun momentumuna P, saçılan ikisine P üstü dediğimizde P'miz P üstünden arkadaşlar daha büyük. Enerji de aynı şekilde E, saçılanı da E üstü dediğimizde gelen fotonun enerjisi de azalır. Enerjisinin belli bir kısmını elektrona aktardığı için fotonun enerjisi ve momentumu azalır. Çünkü ikisi de doğru orantılı arkadaşlar. Nereden geliyor hemen onu anlatalım. Enerji H C bölü lambda ile bulunuyor. Peki momentum de Broglie dalga boyuna göre arkadaşlar lambda eşittir H bölü P dediğimizde karşımıza P eşittir H bölü lambda ifadesi çıkıyor. Bakın arkadaşlar H C bölü lambda bu. Bu H bölü lambda. O zaman E eşittir P çarpı ışık hızı şeklinde bir oran var. Işık hızı sabit olduğu için E ile P doğru orantılı. O zaman bir. Gelen ve saçılan fotonların momentumları eşit değil. Saçılan ikisi daha az. Gelen ve saçılan fotonların hızları eşittir. Evet, fotonlar ışık hızıyla elektromanyetik dalga olduğu için ışık hızıyla yayılırlar. Ortam değişmedikçe ışık hızı değişmeyeceği için burada hızları eşittir. Doğru. Gelen fotonun hızı ile saçılan elektron hızı eşittir. Arkadaşlar foton ışık hızıyla hareket ediyor. Elektron ışık hızıyla hareket edemiyor. Işık hızından daha düşük bir hızla hareket ediyor. Ondan dolayı da arkadaşlar burada ne olacak? Bu ifade yanlıştır. Çünkü saçılan elektron ışık hızından daha düşük bir hızla hareket eder. O halde cevap yalnız iki, yani B seçeneği doğru olmalı. Bir Compton saçılması deneyinde lambda dalga boylu K L M fotonları serbest elektronlara şekildeki gibi çarptıktan sonra geliş doğrultuları ile sırasıyla alfa iki alfa üç alfa açı yapacak şekilde saçılıyorlar. Buna göre K L M fotonlarının saçıldıktan sonraki dalga boyları lambda K, lambda L, lambda M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar gelen fotonun dalga boyuna lambda, saçılan x'ine lambda üstü dediğimizde lambda üstü lambdadan büyük ve lambdalar arasındaki fark delta lambda dediğimizde lambda üssü eksi lambda şeklinde dalga boyları arasındaki fark eşittir. Şöyle sabit bir sayımız var arkadaşlar. H Planck sabiti bölü M elektron çarpı C çarpı bir eksi kosinüs teta dediğimiz, yani gelenle saçılan arasındaki fotonlar arasındaki açıya da teta dediğimizde böyle bir formül yardımıyla lambdalar arasındaki farkı bulabiliyoruz. Bunlar sabit sayı olduğu için bu da yaklaşık olarak sıfır virgül sıfır yirmi dörttür. E, ve bunu bir eksi kosinüs teta ile çarptığımızda bakın şimdi yorum yapalım. Kosinüs teta'da tetamız artarsa kosinüs tetamız değer olarak azalır. Burası azalırsa da bu ifade artmış olur. Yani açıyı artırdığımızda ne oldu? Sapma miktarı, daha doğrusu e, lambdadaki değişim miktarı artmış oldu. Yani delta lambda açıyla arkadaşlar doğru orantılı. Açı artarsa buradaki lambdalar arasındaki fark artar.
Şimdi o zaman açının büyük olduğu yer e, M'de olduğu için M'nin dalga boyu arasındaki değişim en fazla olacak. Yani hepsinde dalga boyu lambda ile geldiği için en fazla değişen x'i M olacak. M'nin dalga boyu en büyük oldu o zaman. Sonra L'nin x'i, sonra K'nın x'i şeklinde sıralanacak. M, L, K doğru cevap B seçeneği olmalı diyeceğiz. Artı x yönünde ilerleyen bir X ışını fotonu O noktasında serbest durumdaki elektrona çarpıyor. Buna göre saçılan fotonun ve saçılan elektronun hareket yönleri bir iki üç nolu şekillerden hangileri olabilir? Arkadaşlar Compton saçılması olayında enerji ve momentum korunuyordu. O zaman momentumun korunabileceği bir yapı burada hani yön kavramı da işin içerisinde olduğu için e, kullanılabilir. Kullanalım o zaman. Gelen fotonun momentumu sağa doğru. O zaman saçılan e, fotonun momentumu ile elektronun momentumunun sağa doğru çıkması lazım. Bu ikisi sağa doğru çıkar mı? Evet, bileşkesi sağa doğru çıkabilir. Yani bu olabilir. Yine gelen fotonun momentumu sağa doğru olduğu için saçılan fotonla elektronun momentumu şu ikisinin bileşkesi sağa doğru olabilir mi? Olabilir. Mesela bunun momentumun üzerine bunu eklediğinizde sağa doğru bir momentum çıkıyor mu? Evet. Yani bu da olabilir. O halde üçüncüsüne baktığımızda üçüncüsü olamaz. Niye olamaz? Gelen fotonun momentumu sağa doğru, saçılan foton ile saçılan elektronun bakın momentumları arada bir değerde olacak vektörel toplamlarından dolayı. Yani x doğrusundan dışarı sapacak. X doğrusunun biraz yukarısında, şu arada bir yerden gidiyor. O zaman momentumu yön olarak koruyamıyoruz. Çünkü momentum korunurken momentum vektör olduğu için vektörel de korunması gerekiyor. Yön olarak da korunması gerekiyor. Üçüncüsünü de koruyamadığımız için üçüncü bir saçılma gerçekleşmez. Cevap bir ve iki, yani B seçeneği doğru olmalı deriz.